Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bahadır. Minecraft Survival'ın 17. bölümüne hoş geldiniz. Yani bu video çok uzun olmayacak, hatta hiçbir şey yani yapmayacağım. Sadece 2-3 bir şey söyleyeceğim. Hani neden seriyi bitirdiğim, hani yani birinci sezonunu. Yani çünkü hani 1.19 çıktı biliyorsunuz ki, yani ne zaman çıktı tam olarak bilmiyorum ama sonuçta çıktı. Ondan dolayı 1.19'a geçtiğimiz için hani ben de bu seriyi 1.18'in başlangıçlarında başlatmıştım zaten. Hani 1.19'da da sezon 2'de yani yapacağız. 1.19 Survival'ı. Yani sezon 1'in sonuna geldik. <laughs> Hiç konuşamadım neyse, bayağıdır da çünkü video çekmiyorum. Neyse. <laughs> Bu kadar. Yani sezonun sonuna geldik. Yani Minecraft Survival'ın birinci sezonunun 17. bölümünde. O zaman hadi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.